Selamlar, sevgiler değerli izleyenler. Spor helezon yaylarımızı bugün takacağım. Bütün malzemelerimi hazırladım. Artta bir bölü iki, bir bölü dört lokma takımım var. sekiz amperlik aküm aldım yanıma. Şuradan şurayı da açalım. Darbeli lokmalarımız burada. Lazım olursa diye takım çantam. Spor yaylarımız ve geçen içeriğini paylaştığım helezon yağı çektirme aparatımız da hazır. Bu da Triko. Yine burada da darbesiz çör vanadyum derin lokma takımı ve alyan takım mevcut darbeli. Önce tekerleği sökeceğim. Buradan başlayacağız. Gördüğünüz gibi aracımızın şu anki yüksekliği altmış beş buçuk. Bakalım taktıktan sonra kaç olacak. Aracımızı kaldırdık. Tork metremizi açalım. Bir taba getirelim. yüz kırk Newton metre ile sıkılmış. Bunu tamamen kalkıkken yapmayın. Şu an gördüğünüz gibi tekerleğim dönmüyor. Şimdi tamamen yine kaldırmadan <clears throat> somunları sökeceğim. Takarken de yüz kırk Newton metre ile takacağım. Tekerleğimizi çıkardık. Çıkardıktan sonra şuradaki iki bağlantıyı sökeceğiz. Altta üstte bulunan. Bunlar on dokuz numara. Bir tane de karşılığından tutmanız gerekiyor. on dokuz numaralık diğer lokmamla da buradan tutacağım. Ancak önce bakalım kaç Newton metreymiş. Sıkarken de ona göre sıkacağız. Şöyle göstereyim. Toplamda doksan dokuz çıkıyor. Ama yüz on Newton metre ile sıkarım sıkarken. İkinci modda. Üst tamam. Altı diğer yandan sökeceğim. Çünkü buraya makine girmez. Araya bir uzatma gerekiyor. Uzatmayı taktım.
Şimdi on üç numara üç tane kolye somununu sökeceğiz. Evet, amortisörümüzü çıkardım. Helezon yaylarımızı gerdireceğim. otuz ikilik lokmayı taktım. Şu en üstteki on dokuz milimetrelik somundu. Şimdi gerdirme aparatlarımı gevşetip yayı çıkarıp değiştireceğiz. Eski yayı çıkardım. Şimdi yeni yay takacağım. Şuradaki yarık buraya gelecek. Dar taraf bu şekilde aşağıya bakacak. Şuradaki yarık kısma kadar. Geniş taraf ise yukarıya. Amortisör takozunda, amortisör bilyasında bir sıkıntı yok. Herhangi bir ses yapmıyor. Takoz da iyi durumda. Kötü değil. Evet, şuradaki rondelayı taktım. Takarken gerdirme aparatına gerek yok diye düşünüyorum. Şu altta da bir rondela var. Bunları kaybetmeyin. Hafif elimle bastırıp boşluğunu aldım. Ve sıkabildiğim kadar sıktım. Şimdi makineyle devam edeceğim. Takmaya hazır. Güzelce sıktım. Bir de tork metreyle kontrol edeceğim. Yaklaşık bir yüz on Newton metre civarında olması gerekiyor. Sıktım. Tork metreyle kontrol ettim. yüz on Newton metre. Takmaya geçiyorum. Evet, buraya oturtturdum. Biraz uğraştırdı ama kastıra kastıra hallettim. Şu an deliklerini hizaladım. Elimle biraz sıktım. Şimdi burayı tamamen sıkma işlemine geçeceğim.
Oh, zor oldu ama yapabildim. Kolunu bir vidasına geçirelim. Sıra aşağıda. Evet, biraz uğraştırdı ama kastıra kastıra oturttum. Şimdi sıkacağım. Değerli izleyenler, diğer tarafı da değiştirdim. Son olarak sol taraf kaldı. Şimdi önce değişim yapmak istedim çünkü nelerle karşılaşacağım bilmiyordum. Güç bela taktik ürete ürete taktım burayı. Şimdi bu tarafı değiştireceğiz. Lastiği sökeyim. İşleme devam edelim. Lastiği söktüm. Şimdi diğer krikom öteki araçta kaldı. E, onu da eşim dolaşmak için dışarı çıktı. Onu bekleyecek zamanım da yok. Şöyle bir destek yaptım. Lastiği de buraya koydum. Şimdi burası diğer taraf gibi değil. Diğer tarafta makineyle rahat rahat işlem yapmıştım. Aracın içine doğru bakan kısım on beşlik somun. Şu lastiğe, kampanaya doğru bakan somun da on yedilik. Bir tarafından tutup diğer tarafından gevşetmeniz gerekiyor. Şuraya bir tane çatal taktım. Çatal az. Şurayı da cırcırla gevşetiyorum. Bunu çıkaracağım. Görüldüğü üzere bunu buradan çıkaramazsınız. İlk kriko bu yüzden lazım. Onu şöyle altına yerleştirelim.
Şurada boşluk var. Şöyle takayım daha rahat olur. Bakın oradaki boşluktan kaldırmaya başlıyorum. Şu an oynamıyor amortisörümüz. Gördüğünüz gibi şu an boşa çıktı. Bunu rahatlıkla buradan çıkarabiliyorum. Ve bunu da geriye alıyorum. Şimdi bunu serbest bırakmamız gerekiyor. Diğer taraf bayağı kolay ama burada egzoz olduğu için biraz zorlanacağız gibi. Evet, kriko boşa çıktı. Bu da düştü gördüğünüz gibi. Şimdi bir taktik daha göstereceğim. Evet, yay boşa çıktı. Aldım aşağıya. Şurada üst takozu var. Ben gevşetelim ki güzelce otursun yerine. Bu yaylar biraz daha basık olduğu için kolay oturuyor. Şöyle yuvasını ayarladım.
Güzelce yerine oturdu. Biraz havada kaldığına bakmayın. Düzelecek. Şöyle aşağıdan göstereyim. Gördüğünüz gibi. Taktik bu arkadaşlar. Şimdi sıra tekrar kaldırmakta. Tekrar amortisörün hizasına gelene kadar kaldırıyorum. Krikoyu buradan çıkardım. Tekrar buraya aldım. Şuradaki destekleri kenara koydum. Yayımız bu şekilde. Güzelce oturdu yerine. Lastiği takacağım. Kapanış aşamasına geçeceğiz. Tüm işlemleri bitirdim. Şunu da söylemeden geçmeyeyim. Şimdi bir tarafı yaparken şu levye gerekebilir. Şimdi ikinci tarafı yaparken arka tarafta gerekmiyor. Çünkü spor yayı diğer tarafa taktığınız için esneme payı yüksek oluyor. Çekerek çıkarabiliyorsunuz. Ancak diğer tarafta orijinal yayı varken kolaylıkla çekerek çıkaramıyorsunuz. Kriko ile iyice bastıktan sonra aşağıya şu levye yöntemiyle yayı en alttan yukarı doğru kastırarak çıkarabiliyorsunuz. Levye de olsun yanınızda. Eşyalarımı temizledim. Kaç santim düşürdüğümüze bakalım. altmış buçuk. Biraz oturması gerekiyor. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.